Ulu çınarların dibinde gözlerini boşluğa asmış. Kana bulanmış gövdesiyle kıvranıyor. Yarı baygın, Yağız delikanlı, umudun uçurumundayım. Paslı raydaki insan gövdelerinin çevreye acı saçan izleri, ürkütücü bir durum içinde buralarda zamansız gidişlerdeyim. Uzakta, çok uzakta bir yerde vuruluyor kadınlar. Düş kırıklıkları aynı yazgının eseri. Bir çığlık kopuyor ulu orta. Bu savaşın suçlusu kim? Nedir bunca kin? Yurdum cehenneme çevrilmiş. Yasa bürünen gövdem sıkıntıda. Şimdi yarınlara ümit ekip karanlıktan aydınlığa çıkma zamanı. Umuda sesleniyorum. Duy beni. Kuru sözler uçsa da yaşayacak dizelerim. Barışı bir gün ozanlar ağırlayacak. Bu gökyüzü, bu yıldızlar bizim, biliyorum. Barışı bir gün ozanlar ağırlayacak. Bu gökyüzü, bu yıldızlar bizim, biliyorum.